Doğru atma bombayı ama öne doğru atın.
Oğlum, oğlum ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Helikoptere sıkacağım ben.
Helikopterin lan ne oluyor?
Bismillah, bismillah, bismillah. Niyetimiz az. <laughs> Oraya sürme, dur mal.
Aa! Uzak uzak uzak.
Patlatacak o. Kaç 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 kaç. Araba. Evet arkadaşlar şimdi e, finale geldik. Altın kesiş çekişimiz. O kadar çok tecrübe kazandık ki şuraya gireceğiz diye. O bakın turuncu olan yere. Kotoska'yı seçtik, tamam mı? Bakın North'tan giriyorsunuz, unutmayın. Benim videomda böyle. Main gate. Mantıklı değil mi? Airstrip'ten kaçalım oğlum işte.
Tamam. Nasıl istiyorsan öyle seç oğlum.
Aynen arkadaşlar gündüz seçin, gece çünkü gözükmüyor. Benim sözümü dinleyin. Weapon'da kesinlikle suppressor, yani sessiz yapacağımız için bunu alıyoruz.
Zaten yağmur yağıyor.
beş bin lira. Zaten almıştık da. Sonra arkadaşınızın parası neyse onu verin. Şöyle hızlıca. Tasarım bu arada çok güzel buranın ya. Ben seviyorum bunu. Şimdi arkadaşlar ilk başta kıyafeti alacağız, tamam mı?
Kıyafeti alacağız. Sonra şeyi asla unutmayın oradaki kesme şeyini.
Veya aynen.
Çünkü o şeyi almak için içeri.
Aynen. Kes, demir kesme şeyini falan alacağız. Bekleyin, izleyin abi. Heyecanı kaçmasın. Zaman anında bu tür buyursun film gibi izlesin.
Tam film zaten onu.
Şimdi aynen Türk bayrağı.
Çok güzel yapmışlar.
Aa, Türk bayrağı söylemedik. Dur, Türk bayrağı var. <laughs> Bakayım üstünde.
Ah, Türk bayrağı.
Bakın orada. iki nokta iki milyon veriyorsunuz abi. Karşılığında bir milyon dolar kazanıyorsunuz. bir buçuk, bir nokta üç. Sinirlendim ama. Ya gündüz çıktı ya. Neyse.
Bomba falan, bomba falan attı birisi.
Boş ver oğlum, amatörlük kötüdür. <laughs> Bomba atmayın. Bakın şimdi orada bir tane amele var, tamam mı? He ve bu arada bu hava daha güzel ya.
Ya ben şu soldakini vuruyorum.
Gözüküyor, adamlar gözüküyor böyle.
Değil mi? Adamlar çok iyi gözüküyor burada.
Bu malı öldürüyoruz, tamam mı? Şurada bir tane zenci var.
Bir kişi daha var orada.
Bunu da öldürüyoruz.
Burada iki kişi var.
Ondan sonra
İki kişi birbirine uzaklaşsın, ben öldüreceğim onları.
şu dayı e, tilt oldum ama öldürmeyeceğim.
Arkanı dön sen.
O dayı buraya doğru gelirse kafasına mermiyi dayarım ona göre. Gelme oğlum. Ananı satayım, araba geliyor.
Buradan alacağınız tek şey kesme aleti ve kıyafet. Ben şuradan alıyorum ya seni.
Ya kamera görmedi inşallah. Çabuk kıyafet al.
Kameranın zencinde değil.
Lan çekil çekil hadi. Ne yapıyorsun oğlum?
Ara sahne var.
Beden, beden eğitimi bu ya.
Ara sahne var, ara sahne. Şunu alayım ben hemen.
Tamamdır şimdi.
Oh my god, tam var ya. Aldım.
Arkadaşlar kameralar gördüğünüz gibi beyaz oldu. Tamam mı? Bu güzel haber.
Dön dön dön.
Kameralardan yakalanmayacağız. Emme ve lakin. Elemanlarda yakalanmamamız lazım.
Gel oğlum, nereye gidiyorsun? Gel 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 buraya gel.
Aynen şimdi kesme bıçağını alsana.
Güzel.
Aldın değil mi? Evet.
Aldım aldım aldım. Gel. Buradan sonra bota.
O kesişi aldıktan sonra bakın bizi takip ediyorsunuz. Şurada bir tane bot var ya, tamam. O bota doğru gidiyorsunuz. Şöyle zıplayın. Uy, adam bakıyor.
Arkası dönük şu an. Yardır. Sola kırsan oğlum, sen de adam içine doğru gidiyorsun.
Hadi eyvallah yavrum. Böyle yaptıktan sonra arkadaşlar. Belli bir kadar sonra süreceğiz.
Diğer taraf.
Burada rahatsınız. Şöyle birazcık koşabilirsiniz.
<laughs> Ya bu ne?
Azıcık ama.
<laughs> Düştü ama.
Ne güzel bir kalitedir evladım, bu grafik kalitesidir. Şimdi burada atla koşturabilirsiniz. Meydan muharebesi de yapabilirsiniz. Öyle bir şey mi vardı lan? Aynen, meydan muharebesi mi? Savaş.
At, avrat, silah.
Aynen, at avra silah. Şimdi şöyle koşuyorsunuz. Şurada bir tane ele elma var. Şurada bir tane. Onun eline vereceğiz. Ondan sonra rahat olacağız. İleride araba geliyor. Arabanın da eline verme. La bir araba öldürecek mi direkt buradayken?
Hayır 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 hiç uğraşmayalım. Biz nasıl bir, bir öncekinde nasıl yaptıysak burada da öyle.
Bence var, biz araba öldürelim. Çünkü zaten arabadan başka gidiş gelişi yok.
Bence de.
Adamlar gelmiyor. Heh. Şimdi buradaki enayiye bakın. Orada. Ben bu enayiyi sıkayım mı Bünyamin? Az daha yanına gideyim de öyle sıkayım, dur şunu. Sıkıyorum. Sıktım. <laughs> Yüz olduğum kişilere kadar tavizim yoktur. Arkadaşlar sağ yoldan alabilir. Şuradan da araba gidebilir.
Ha, araba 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 araba.
Tamam, yavaş git, yavaş git. İki.
Dur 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 dur. Tamam şimdi.
Bu sıktı, sık sık sık. Öldürdün mü?
Vurdum. Vurdum vurdum öldürdüm.
Tamam, araba gidecek.
Gel buraya gel, araba araba var.
Tamam, araba görmüyor görmüyor. Gel hadi şunu bırak.
Şeridi düş. Abi buradan vuramıyor.
Sıktım.
Vur. Helal.
Sıktım. Bitti. Silahını indir. Arkadaşlar kamera güvenli biliyorsunuz.
Ama dur biz, biz gene riske atmayalım. Kamera döndüğü zaman şey yapalım.
Bir şey deneyeceğim. Gelsene bir. Çok umutluyum şu anda şundan.
G ekip Max gördü.
E beni satayım.
Kamera görüyor.
Kamera görüyor, kamera yok.
Kamera kamera gidiyor.
Olmuyor olmuyor. Yok, imkansız oğlum.
Aynen.
Onu nasıl yapacağız bilmiyorum valla.
Kamera şuraya dönerken o adamı al. Aynen tamam. Gel. Girdik la Samet.
Aynen ya. Geçip sağdan hack yapıp girebilirdik.
Aynen.
Ya ama içeride bir ton adam var oğlum, onunla uğraşacaktık kamera.
At, at, tabii tabii tabii. İçeride aynen. İçeride illa ses verecektik.
Zaten para kaybolmuyor ki. Kazunist gibi değil bu. Aa, yine sansürleyeyim şurayı. <laughs> Al işte bak şu alana bak. iki üç kuruş para uğruna gitti, kendi öldü. Mal.
Harbi anasını.
Ben böyle koruma işine girmem oğlum. Koruma işi aptallıktır.
Gel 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 bak ara sahnedeyken koş. Dur yani.
Aa aşağıda la.
Ananı sikeyim, bir canım kaldı herif bana öküz gibi vurdu.
Uy.
Helal lan. Samet ölme sakın, benim şu an bir canım var.
Ah, ah, ah.
Yemek yiyorum. Arkandan geliyor, arkandan geliyor. Biri arkandan geliyor. Ben o piçi öldüreyim.
O sinsiyse ben ondan daha iyisini. Bak operasyon yemek yiyor. Kaplan var la. Kaplan ısırmasın beni götüme.
Git. İçeri girmiyorlar.
Hack yapacağım. Arkadaşlar şimdi bak hack yapıyoruz, sonra tabloyu alıyoruz. Ya optimizasyonlar şimdi ha.
Lan nereden vuruyor?
Üf. Başlayacağım yapacağınız güncellemeye ya. Bir tane daha key kart var oğlum, onu bulman lazım.
Ama ha.
Sus bir. Arkadaşlar şimdi burada şey yapacağız. Hack yapacağız. Biraz zor bu. Ee, yapacağınız yapacak başka bir şey yok. Yapamıyor falan demeyin.
Dışarıdan hiçbir şey gözükmüyor. Bilerek koymuşlar herhalde.
Yaptım. Hack okey. Hack okey.
Tamam geliyorum ben ya. Hiç uğraşamam burayla.
<laughs> Tamam. Muhteşem Lester'ın şeyiyle.
İn aşağı.
Bu arada bu tablonun orijinal ismi Scream. Bak habersiniz zaten.
Scream çığlık.
He biliyorum onu. Tamam kırk elli altı altmış beş.
Benim de duvarına.
Beni koru bir kırk elli altı altmış beş. Hop açıldı. Ne oldu lan ha? Aldım lan şeyini.
Burada paralar var. Ben de.
Parayı ama altın alırız.
Bas. Çek silahını vur şunları.
Bu ne oğlum be? Vamos vamos vamos.
Çek şunları vur şunu. Çek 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 çek. Silah çek çabuk. Ara sahne geç artık. Adam geldi. Sol tarafı tut.
Ya lagına tüküreyim.
Gel Samet gel. Sen topla ben burada.
Topla topla. Arkadaşlar toplama. Sus bir dakika. Animasyona bak. Bak bak bak. İkilik kazinoda niye böyle yapmıyor bu kadın? He? Ya Rockstar Games bunu açıklasın. Vamos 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 vamos.
Vamos vamos. Hadi hadi hadi.
Zıpla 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 zıpla.
Var. Tap doldu.
iki milyon iki milyon. İşte bu oğlum. Ananı satayım.
Anan ama orospu.
Ben dedim sana o yine kuleye gireceğiz demiştik be ya.
Tek attı. Aynı araba ama.
Çabuk. Sıksana gözünü seveyim.
Arkaya bindim. Arkaya bindim ya.
Nasıl bir işte lan?
<laughs> Oğlum sağdan yürü. Sağdan sağdan. Ah be.
Bir dakika dur o puta puta. Ben biliyorum ya.
Eh çok iyisin.
Ya ağaçlar kırılmıyor ya. Oyun kötü.
Evet.
<laughs> Sen X'e bas. Adamları sık, adamları sık bas. Yeri işaretle bir de.
Ya buradan <laughs> yeşil işaretlenmiyor anla şunu. İşaretle işaretlendi. Az önce baka girmiş.
<laughs> Buradan izleyin söve söve. <laughs>
Oğlum bu çok şey ya. Amına koyayım yarım kalmış.
Mevlüt, Mevlüt'e seviyorum. Oğlum onu onu. Zırhım yok. Esselam.
Çok hızlı sürmen lazım.
Bünyamin anamızı aratıyorlar çabuk çabuk. Puta Milas. <laughs> Ağzı açtım İspanyaları motorunuza sıçayım sizin.
Hah.
He. Embesi sensin.
Ben işte kafa, kafa dansı yapıyorum.
<laughs> Adamı da çarp.
Ben de yemek yiyorum.
Oğlum adam helikoptere sık. Helikopter ebemizi hoplattı Bünyamin. Ona odaklan sen. Arabaları boş ver. Helikopter.
Helikoptere sıkılmıyor bu arada. Camı şey onun. Kırılmaz camı.
Arkasındaki pervaneye sık. Arkasındaki pervaneye sık. Küçük pervaneye sık. O patlatır direkt. Çabuk ol, çabuk ol.
Tamamdır.
Olmadı ben de sıkarım.
Çarp lan şuraya artık bu helikopter. Dur bombayı atayım mı? Ne olacak acaba?
Oğlum arkasındaki helikoptere sıkacaksın. <laughs> Eee? Bünyamin gözünü seveyim.
Air defansın önüne sür.
Arkasındaki şey.
E Air defansın önüne sür.
Helikopterin arkasındaki pervaneye sık gözüm. Gözüm ne ya?
Bir tane. <laughs> Soldan geç soldan. Geç.
Ananı satayım.
<laughs> Helal tamam güzel.
<laughs>
Adamlar da sarsın güzel.
Yani oyun da kastı ama böyle bir yere girince.
Air defansın oraya. Çekil in in in.
Ebeni satayım.
İn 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 in. Açılmaz ora.
Air defense kilitli kilitli kilitli.
Burayı mı keseceğim? Keseceğim anasını satayım. Aç aç aç.
Tamam hadi savunuruz burada, savunuruz.
Koru beni, koru. Koru beni. Açtım, açıl amını siktimin kapısı.
Çabuk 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 çabuk. Bünyamin mal mısın? Niye açamadın?
Açtım kapıyı, orayı açmadım.
Ne yapacağız? Nasıl kekleyeceğiz burayı?
Aha şu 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 elektrik elektrik. Bu ne saçma bir.
Ya İspanyol abiler. Tamam abi çok fazla İspanyol şeyi dizisi izledim.
Ha connecting connecting for sex.
Beni salın. Bünyamin.
Yaptım yaptım.
Ya mal ne yapıyorsun? Canımız çok azaldı. <laughs> Çabuk bin bin bin.
Bala, bala, gö bala göte yapmadıysam bir şey bilmiyorum var ya.
Bin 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 bin.
<laughs> Farkında olmadan yaptım.
<laughs>
Doğru atma bombayı ama öne doğru atın.
Oğlum, oğlum ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Helikoptere sıkacağım ben.
Helikopterin amına koyayım. Lan ne oluyor?
Bismillah, bismillah, bismillah. Niyetimiz az. <laughs> Oraya sürme dur mal.
Aa! Uzak uzak uzak.
Patlatacak o. Kaç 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 kaç. Araba.
İmkansız, gel oğlum. Gel gel. Air defense kapattık, uçarız.
Burada şey, aa pistol kullanabiliyorum. Yere düştayım.
Bence hiç uğraşma. Helikopter sikerse bizi. Şu araba adamlara çarpmayalım da.
Hadi fuck you, fuck you, fuck you. A lot of fuck you. <laughs> Aa helikopter adamı sıkacağım. La helikoptere çarpma.
Lan lan lan. Uzak dur amına koyayım seni.
<laughs> Bekle, helikopter kalkıyor kalkıyor. Heh, ona sıkabilirim lan. Aa helikopter gidemiyor fazla uzağa.
Yat aşağı. <laughs> Amına.
Yat aşağı, ne oldu? Ne oldu?
Öyle nasıl
Arkadaşlar U S Sametcan'ın en çok izlenen videosuna hoş geldiniz. Hadi bakayım.
Tam bir film ama tam bir film.
Manzaraya bak. Manzaraya bak. <laughs> Bu kadar güzeldi ki oğlum. Ben bunu bir daha yaparım.
Onu satıyor.
Ne oldu helikopter ne ya? Uçağın hızına yetişemedi.
Yat aşağı. Biz de ondan çaldık.
He.
Ah, Trevor'ın sevgilisi.
Herhalde bir şeyin bir şeyin formülüydü o.
Ha, aha, oha. Fotoğrafa bak.
Ana Trevor'ın sevgilisi lan.
Trevor'ın sevgilisi. Bu muymuş?
Orayı sansürleyeyim ben de.
Orayı bence S S al, videonun başlığı yap. O platinum.
<laughs> Olabilir. Olabilir.
Ama aynen. Orada bin bir de çok zor oğlum, kaçmamız çok zorlaşır. Vay be.
Düşünsene metal yaptığımızı. Kesin ölecek.
Şimdi S S'ini al, ah be. S S'ini alsaydım.
Aldım, videodayım oğlum zaten şimdi. Evet arkadaşlar otuz dakikada yaptığımız Ace'i derslerde feda ederek siz için çektik. U S Sametcan'ın en çok izlenen videosu buydu. Hadi iyi günler.